Turn down for what? Turn down for what?
Bugün sizlerle birlikte Minecraft değil, School Driving iki bin on altı oynayacağız. iki bin on beş vardı, iki bin altı çıkmış arkadaşlar. Bayağı bir önce çıktı. Ben videosu çekmeyi düşünüyordum. Sporta bastığımız zaman o araba uçuyor maşallah da. Dur şimdi bize basmayalım. Bu ne de ama nedense ne de durmuyor arkadaşlar.
Abi kaçma! Abi!
Gördüğünüz gibi bu el freni. Bu da hızlı ayarlıyor. Bir dakika ben şunu yapayım. Allah yapamadım. Araba gitti, araba araba. Of lan arabayı koyuyorum ha. Allah bitti. Lan arabaya nasıl koyuyorum? Üf. Çekil çekil gitti. Arkadaşlar gidiyorsunuz. Bir dakika şunu göstereceğim. Bunun el frenini. Şu ünlem işaretinde olan. Bas böyle gaza basacağım. Yuhu, bayağı bir Aa, böyle güzel. Of arabayı götürdüm ya.
Nasıl oldu? Veli bunu nasıl yaptı?
Allah.
Bilmiyorum. Abim ne ara babamı öldürecek kadar delirdi. İnan ben de bilmiyorum.
Yuhu. Bas gaza. Yuhu.
Neden daha önce söylemedin?
Evet, oh gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Her şeyin bir zamanı var oğlum. Bu zamanı bekledim.
Of ah araba manyak kaybediyor. Korna, kamera.
Zaten cehennemin içinde yaşıyorum.
Ben arabayı lan ben silgeci ne zaman çalıştırdım? Kapat lan şu silgeci. Ha kapat ya. Ha kapandı tamam. Allah. Ha bak böyle güzel dur.
Sorularımın cevabını almam lazım.
Aha böyle güzel. Böyle güzel bak. Yuhu. Araba manyak drift.
Kardeş katili olmalı resimler.
Oo. Aha biz buradan nasıl çıkacağız? Sıkıntı.
Hiç bu ev böyle sessiz mi?
Oha lan dur dur hop.
Her köşesinden insan sesleri yükseliyordu. İnsanlarla birlikte sesler de yok.
Yuhu. Oha çıktı. Hayır ha evet.
Sen şimdi bu silahla gidersen senin de sesin yok olur.
Hayır. Evet. Manyak oldu araba ya.
Sen de yok olursun.
Hayır. Ya ha, çık buradan çık çık. Oha çıkmıyor lan.
Gitme, gitme abinin yanına. Ne olur gitme.
Allah gireceğim lan. Oo arkadaşlar manyak bir şey. Aa, lan oo. Lan. Aa delirdim.
Sözümün cevabını almam lazım anne.
Oha manyak bir şey oldu. Kilitli giremiyordum.
Almam lazım.
Girdim lan. Oha araba manyak bir şey olmuş. Ne oluyor lan?
Gemimizle yarın alabilecek durumdayız Oğuz Bey.
Normal. Aa.
Ne diyorsun Musa? Valla Oğuz Bey, bence biraz yakasını gevşetin.
Arkadaşlar buradan geçmeyi düşünüyorum.
Gitsin ne yapacaksa, ne zıkkımını yapacaksa yapsın.
İnşallah. Allah!
Bu bizim namussuzdan kaçabilir ama sizden kaçamaz.
O geçtim Allah! Çarpmıyor. Oo manyak bir şey.
Bölgesini bile terk eder. Ne dersiniz?
Allah! Araba uçuyor. Burası da metrobüsler için.
Herkesin büyüğe dayak eder
Ama bir ev olursa var ya vallahi çarpacağım.
Herkes hak etmiyor mu Oğuz Bey?
Çarpmamaya çalışacağım daha doğrusu.
Fakat o da hak ediyor.
Şöyle bir kaydıracağım da.
Ailesini vedalaşsın.
Bir şey çıkarsın önüme.
Dile kolay Oğuz Bey.
Aha.
yirmi yıldır görmüyor insanları.
Allahu Ekber.
Ama bazı adamlar var ki işte onlarla dayağı hak etmiyor.
Arkadaşlar araba gitti. Allah. Üf, manyak bir şey oldu arabaya.
Kim bilir? Belki bir gün ölümlerini beraber bulur.
Aa! Hayır, no. Evet arkadaşlar çarptık. Allah'ım yarabbim ya, manyak bir şey oldu ya. Böyle bu görev alındı lan.
Musa'dan aldığımız parayı da evde bıraktık.
Evet bu da fly.
Senin kafan hala paralı mı sana?
Arkadaşlar burada bus var. Yani burada truck var. Bütün trucklar bu kadar. Bütün otobüs. Ay bir dakika lan, ne yapıyorum? Otobüs. Otobüsler. Güzel otobüsler var.
Kullan.
Burada arabalar çok şekil ya.
Kafası be, kafan kaldı, insanlıktan çıktı. Ne kafası ne parası.
Ay beni yeter Allah aşkına delirtme beni ya.
Ben bunu kullanacağım.
Geldiyse senin aptallığın yüzünden geldi başımıza.
Sabah. Sabah. Nerede olsun?
Bulamaz mı bu bizi?
Burası.
Şimdi bulamazsa sonra bulur. Ama mutlaka bulur.
Sen bir gerizekalılık yap. Bulamaz.
Allah.
Hele bir yap bak o zaman ne oluyor?
Allah. Arkadaşlar abone veya like atmayı unutmayın.
Arkama dönüp bakmam bile.
Android oyun kulüpten veya Play Store, pardon, Play Store'dan indirebilirsiniz arkadaşlar. Android Scope on altı. Bulamam.
Benden isteyeceğiniz bir şey var mı?
Ne arabası? Ha, Mercedes. Ama araba çekiyor, önümden çekiyor.
Orhan öldüğünde ondan kalan arazileri toprağa atsın
Aa kasıyor ya.
Orası kolay.
Bir dakika arkadaşlar, baştan baş.
Kolay mı zor mu bilmem. Yeterince vakit kaybettim.
Restaurant.
Ne?
Zararımı ödemeye de gücünüz yetmez.
Ne? Bilmiyorum.
Sıkıldım buralardan. Buralar biraz tuhaf yerler Oğuz Bey. Siz belki sıkıldınız, belki gitmek istiyorsunuz ama buralar öyle kolay kolay bırak.
Aba. Bu ne?
Adını düşse kamyon.
Evet arkadaşlar devam. <clears throat> Çok özür dilerim. Mikrofonun yanında değilim. Daha doğrusu.
Güven bana.
Clear.
Duygu.
Yani
Evde renk duygum vardı ya.
ah, şuradan geç. Bu ne ya? Ben istemiyorum ben. Benim var. Arabama diyorsun ya. Aa, bu neymiş lan? Bu ne? Oho, Volkswagen. Ford. Bunu bilmiyorum. <laughs> Audi, Mercedes, B M W. Bu ne lan? Ford da aynen Ford. Bu da Ford. Ay, bir şeydi ya. Bir dakika unuttum ismini ya. Neyse bunu boş ver. Audi. Bak bunu biliyorum. Söyleyeceğim mi? Söyleyemiyorum. Boş ver lan, ben niye söylüyorum? Bu arabayla gideceğim. Ya nasıl gideceğiz? Ben buna gireceğim. Hadi lan. Aşağı atlayacağım orada.
Mobil fotoğrafçılık Huawei P dokuz'la yeniden tanımlandı.
Orada çıkarsak, oradan çıkarsak aşağıya atlayacağım.
Leica işbirliğiyle geliştirilen ilk çift kameralı akıllı telefon Huawei P dokuz.
Dalga geçmeyin. Niye dalga? Lan.
Bir hilalle başlar Ramazan. O hilalin altında gönüller birleşir, sofralara bereket gelir. Gelin bu Ramazan'da da o hilalin altında birleşelim.
Kaç saniye oldu lan bu?
yüz altmış sekiz çağrı merkezini arayarak, yirmi sekiz altmış sekize S M S atarak veya Kızılay nokta org nokta tr'ye girerek Türk Kızılay'ına bağışta bulunalım, yardımsever olmanın o hilalin altında yaşayalım.
Şükür. Allah'ıma şükür. Gidiyorum ben. Allah bismillah. Doğru yol mu? Gidiyorum.
Türk Kızılay'ı.
İşte gidiyorum. Bir şey demeden. İşte gidiyorum. Bir şey demeden. Diyorum kaydırmak. Yuhu. Neyse boş ver. <laughs> Arkadaşlar şaka bir eğlence bir şaka bir. İşte gidiyorum. Hiçbir şey demeden. Neyse. Aa. Hayır geçmeyin. Çekil önümden moruk. Çekil önümden. Ay trafik kazası. Aa, oha. Trafik kazasından kurtuldum.
Eti Burçak'ın doğal lezzeti nefis sütlü çikolatayla buluştu.
X'le X'le X'le. Trafik. Trafik varsa kaynatmak. İyi trafik kaynatıyor.
Yepyeni bir Burçak efsanesi oldu.
Trafik trafik trafik. Eğer araba orada çoksa ters yönde gitmek. Düdüt. Allahu Ekber Allah.
Eti Burçak sütlü çikolatalı.
Lan kamyona nasıl girdim ama. Ama bakayım. Benim gitti araba. Arabanın önü gitti. Kamyon bitti lan. Oha. Allah kaç. Kamyon düşüyor. Cibir. Haha.
Sen bana altı basıyorsun öyle. Allah. Aga buradan da çıkılmıyor ha. Vallahi ciddi ciddi çıkamıyorum. Hehehe kamyon. Kamyon nereye gidiyor lan? Lan kamyon kayıp. Arka aa yola çıkmış. Sen neden yola çıkıyorsun? Sen neden yola çıkıyorsun? Ha ha ha. Seni öldürdüm. Sen neden yola çıkıyorsun? Seni öldürdüm.
Maraş Ahir Dağları'nın sahibi keçi sütünün doğal lezzeti Golf Maraş'ı.
İşte gidiyorum. Hiçbir şey demeden.
Şimdi Golf Maraş'ı üstün lezzet ürünüyle iftar sofralarında.
Gel lan sen, senle çarpışmak istedim. Oh, ne güzel oldu Allah'ım, çekil lan.
Golf Maraş'ı gerçek
Çekilsene. Lan düşeceğim. Ha, düşmedim. İşte gidiyorum. Gel lan buraya, seni yakalayacağım. Oo, sport modu. Aa, bastım gaza. Sen gel lan. Arkadaşlar şu anda adam öldü. Allah. Adam çıktı mı? Harbi çıkmaz oğlum. Ama yine gidiyor. Lan bitirdim senin işini bu sefer. Bu sefer öldün oğlum. Çekti lan. Allah oy araba gitti. Of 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 of. Allah dur lan bir. Aa, aa, yaşasın. Boş ver adamı ya. Lan sanki yarış arabasıyla gidiyor ha. Var ya araba gelse bir tane koyacağım önüne. Allah! Oha! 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 Kendi dengemi bozdum lan yavaş. Oha! Oha! O arkadaşlar şu lan! Aa manyak bir şey oldu. Yuhu. Ama oyun da burada biter mi? Boş ver. İşte gidiyorum. Hiçbir şey demeden. Dalga geçmeyelim ya. Video burada keseceğim. Benzin al, benzin, benzin. Benzin, oha. Lan burası benzinlik değilmiş. Burası. Terek. Nereden çıkardım lan ben onu? Burası. Oha, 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 oha. Oha. Çüş.
Ne oldu?
Arkadaşlar kardeşim düştü. <laughs> Allah'ım.
Kapat.
<laughs> Bas gaza. Bas gaza Taha, bas gaza. Kim tutar? Allah Allah uçacağım. Yavaş yavaş. Bas gaza Taha, bas gaza. Kim tutar seni, bas gaza.
He? Piyanoyu açtım, kapadım, düştü.
Yuhuu.
Onu televizyonu Vallahi.
İşte gidiyorum.
Bu ne ya? Bunu ne yapayım?
Bir
Hiçbir şey demeden. Allah, manyak bir şey olacak arkadaşlar.
Defter,
Aha, delirdim ben. Yuhuu, çekil önümden lan. Çekil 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 çekil. Oo, sıyırdım. Lan. Of. Oy oy oy, araba uçtu lan.
O dedi sen <laughs> defter dedi, yani bildiğim bir defter. Dedim bu bunun içinde sana yazdığım şiirler var dedim. Abi de o şiirleri bana mı yazıyordun sen bunca zamandır dedi. Evet dedim. Düğmeye bastı. Abi kapıyı aç dedim. Hemen atladım.
Oo arkadaşlar. <laughs> Kamyonete koydum bir tane burada. Allah rahmet eylesin kamyonetimize. Bir dakika lan, kamyonet. Oha, kamyonet yaşıyor. Ben yaşamıyorum lan. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Son olarak kanalıma abone olmayı unutmayın. Son olarak bay bay.